Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us çekeceğiz. Bakalım online diyelim. Mete o da bul, ben direkt geleceğim.
Tamam, buluyorum. Bir tane buldum herhalde.
Dış buldu.
AOK
A O K
D W
D W Q.
Q Son kişi de sen oldun.
Geldim.
Benim ismim Imposter, yeşil ayı kulaklı olan.
Ayı aklıma gel lan buraya, sen ayısın. Seni karantinaya yazmak zorundayım. Niye koronavirüsüsün? Mete. Mete.
He?
Küstün mü bana?
Yok. Bir dakika bakayım, dışarıda yağmur yağıyor. Hadi artık başlasın.
Başlatacaklar işte. Onun şey 5'ten geriye sayacaklar.
5, 4, 1, 2, 1.
4, 3, 2, 1. Hadi geri sayım başlasın artık.
Patates başlamıyor.
Biraz bekleyeceğiz.
5. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz.
Bekle, bekle, bekleyeceğiz.
Bu kim ya benim
Evet arkadaşlar, oyun başladı. Ve crewmate'im sen.
Crewmate'im.
Ha tamam.
Ben şu sarı ayı kulaklı olan imposterım.
He, impostermış, direkt ona oynuyor. Tut tut tut. Evet arkadaşlar. Nerede görevim varmış? Bir dakika. Burada haritanın görevlerinize bakabilirsiniz. Şimdi şöyle gidecekmişim. Şurada görevim var.
Benim şurada bir görevim varmış.
Benim şurada. Bu ne? Bu mu? Ha tamam. Bez yapacakmışız. Başka görev. Başka görev burada. Benzin görevi herhalde. Benimki. Evet, benzin göreviymiş. Heh, yaptım. Bir dakika. Hoşta bir tane daha var. Elektrik görevinin. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Tamam. Şurada da var. Heh. Şunu da yükselt.
Niye bende karanlık oldu?
Elektrikler gitti. Ondan dolayı. Aç. Dur. Heh.
Ben elektrikleri tamir ederim. Ben elektrik.
Ben yaptım.
Ya! Gel buraya.
Gelme.
Nerede? Burada görev var herhalde. Bakayım. Yok. Kafeteryanın orada şey görevim var. Kafeterya. Kafeterya.
Ya.
Kafeterya. Burada elektrik görevi var. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Oh be. Şurada da görev var. <gasps>
Ne oldu?
Mavi öldü. Ana 3 kişi. 4 kişi. Adam seri katil çıktı.
Hı?
Adam seri katil çıktı.
Kim?
Şey? Adam seri katil çıkmış. Ayaklarına niye kolonya sıkıyorsun?
Koronavirüs yok mu?
Onu ellerine sıkacaksın, ayaklarına değil. Kim olabilir mesela? Bence şu ne görmüş? Hangisini görmüştüm ben? Grand neydi görmüşüm? Grand bilmem nesini. Germanya. Onu görmüştüm. Kesin o katil.
Almanyalı. Almanyalı katil ha.
Germanya.
Aha.
Gitti. Hadi imposter.
The Imposter. İşte bu.
Gitti bunu.
Şimdi play again'de.
Play again.
Ay otobüs gibi senin.
Hayır ben
Imposter. Harekete geç. Harekete geç.
harekete geç.
Harekete geç.
Harekete geç.
Aa! Hemen başladı bu.
Onu. Harbiden ha.
Şiş. Şiş.
Crewmate.
Ben de crewmate.
Kesin bu kafasında kılıç olan şeydir. Imposter'dır.
Ben onu bir takip edeyim.
Ben de takip edeceğim.
Kafasında kılıç olan nereye gitti? Heh. Bunu takip etmekten başka hiç kimse.
Ama. Ben de sen onu takip et. Ha. Kafeteryada görevim varmış. Bir de elektrikte. Kafeterya, kafeterya. Kafe, kafe, kafeterya. Kafe, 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 kafeterya. Bu ne? Ha şu görev. Heh, tamam. Dermine derman, Spiderman'lar.
Benim navigasyonda görevim varmış.
Ne navigasyonu ya? Benim de elektrikte.
Navigasyon mu?
Burada biri ölmüş.
Direkt raporla. Mete, Maya. Mia. Mia.
Tamam anladık.
Direkt Mia'ya ver. Mia'ya. Evet.
Oley, kazandık.
Mia katil. Mia katil. Niye?
Kazandık.
Kırmızıyı hep takip ediyorduk.
Kazandık.
The Imposter. Oo, bulduk.
Kazandık.
Baba çekirdeği salamayacağımız çekiyor.
Victory.
Gerçekten bulduk ya.
Hayır.
Selamun aleyküm. Mete ne yapıyorsun?
İyiyim.
Maşallah ana baba günü oldu buraya. 10 kişilik ya da 7 kişilik. 8.
8 kişilik.
8.
Eşittir 9. 9 olacak.
9 kişi. 9. 9. Yok 7.
Aa, başlıyor.
3. 2.
Ben koltuklara yürüyorum.
1.
Şiş. Seni öldürmeyeceğim abi, seni öldürmeyeceğim.
Öyle mi? Trafik tayfa bizim adımız. Yani
Ben çok güzel birisiyim. Ama imposter aldım ya.
trafik tayfa.
Mia'ya ver. Ne olur Mia'ya ver.
Mia
Allah'ını seversen.
Ama oyunun amacı bu.
Abi.
Belki sana vermeyecekler. Neyse. Trafik tayfa bizim adımız.
Benim adamız.
Elimizde. Trafik tayfa bizim adımız. Ne, nasıl lan o şarkı? Trafik tayfa bizim adımız. Güvenlidir dört bir yanımız. Kırmızı düdük elimizde.
Hadi artık.
Dört bir yanımız.
Adamlar ne yazıyor?
Bakayım.
Yazıyor.
Yazıyor. Bir tanesi de.
Birisi yazıyor.
Kamurat yazıyor.
<laughs> Kamuran. Nub'u öldürmüşüm.
Kırmızı düdük elimizde. Pama. Pama.
30 saniye var. Ya biz 30 saniye niye bekleyek?
Kırmızı düdük elimizde. Güvenlidir dört bir canımız.
5. impostor oluşum bu oyunda.
Güvenlidir dört bir canımız. Ben hiç olmadım lan.
10, 9. Abi 8 saniye. 5 saniye, 5.
4 3 2 1 0.
0.
Ha?
Sen niye vermedin?
Vallahi ben Mia'ya vermiştim. Mete vallahi sana vermiyordum ha. Bu ne lan?
Heyecanım bok oldu.
<laughs> Bakma. Tamam o zaman videoda bu kadar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us.
Ben sikici odasına girdim. Giremedim.
Among Us oynadık.
Çabuk gel.
Ne?
DPN.
Dur ha. Yap.
DPN.
EFF. Güvenlidir dört bir canımız. Geldim.
Kapattın mı videoyu?
Yok kapatmadım. Crewmate. Kırmızı düdük elimizde, güvenlidir dört bir canımız. Ana. Hiçbir şey yapmadan kazandık ya la. Mesela hiçbir şey yapmadan kazandık.
Çünkü ben... Bana şu tarım reklamı çıkıyor ya.
He. Güvenlidir dört bir canımız. Harekete geç, harekete geç, harekete geç, harekete geç, harekete geç. Hep biz böyle yapıyoruz. Harekete geç. Zaman gitsin diye. Harekete geç, harekete geç. Selamünaleyküm. Harekete geç.
Harekete geç, harekete geç. Işık hızına gidiyorum. Ben bunlara yürüyorum.
Şapkamı değiştireceğim ben ya.
Oley, ben skinsiz yapamıyorum. Skin. Skin. Yani karakter anlamında.
Kılıç yok mu ya kılıç?
Ben bok adam. Ben bok adamım. Bok adam. Harekete geç. Harekete geç. Among Us. Imposter. Harekete geç.
Ne yapayım ki? Yeşil yapsam? Tamam. Bir de şu balonu yaptım mı?
Trafik tayfa bizim adımız. Denemekten korkmayız.
Kırmızı düdük elimizde. Güvenlidir dört bir yanımız. Güvenlidir dört bir yanımız.
Abi ben maske taktım.
Neredesin ya?
Bak. Beyaz olanım.
He, koronaya önlem almışsın.
Evet.
Aferin sana, ceza yapmıyorum. Buna hepsine ceza yapıyorum.
Şiş.
Lan bir kere de impostor olayım arkadaş.
Ben olmuştum.
Allah çarpsın ben şey verecek. Verdim. Şu görevi yapamam.
Ben de şuraya yap.
Sen şunu.
Ben?
Şunu şöyle. Koş koş.
Şuraya yaptım. Çekil oradan. Ya oradan çık.
Tamam. Bitti bitti. Tamam bitti. Elektrik odasında herhalde ben görevim. Kim yaptı?
Ben.
Bu impostor kim? Aa. Kazandık.
Benim yanımda sen varsın.
Evet.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Sırası gelmiştir. Lütfen neden canlı?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kırmızı dedik elimizde.
Aa, hemen başlıyor. Ne oluyor, bir başlıyor bir duruyor.
Başlıyor.
Şiş. Kremit.
Lan bir Mete sıkma.
Sıkıyorum.
Mete sıkıyorsun ha. Bu espri yapmak zorundaydım. Niye? Çünkü sıkıyorsun.
Yeter. Ne olur. Ne olur yeter. Ne olur. Abi elektrikleri kesmek zorundayım.
Niye?
Bir de burada da yer varmış. Trafik tayfa bizim adımız. Ya unuttum ya. Kart görevini yapayım bari. Ah! Hah. Sen onu yap. Ben de diğer yap. Koşamıyorum. Kafasında kılıç olan kesin. Lan mavili, mavişinim mavili.
Efendim?
Mavili, mavişinim seni yedim be. Güvenlidir dört bir canımız. Kırmızı düdük elimizde. Güvenlidir dört bir canımız. Mon geldi, yani ay geldi. Mon gel bakayım buraya. Mon. Limon. Ben niye geldim dedim, niye dedim, onu niye dedim, niye dedim, niye dedim, niye dedim. Imposter mı, crewmate mi? Çabuk sorun bu cevabın şifresini <laughs> yapamadım, uyduramadım hiçbir şey. Trafik tayfa bizim adımız. Yenimiz açık biz olmayız. Şşş, şşş, şşş.
Yemin et. Yemin et Allah çarpsın de.
Yemin ederim crewmate'im. Sen imposter mısın?
Gene bozarsın.
Vallahi demeyeceğim.
Ne?
Anne neyle çalışıyorum dedin?
O ne dedi?
Neyle çalışıyorum dedin? Ha, mouse'lar. Kırmızı düdük elimizde. Güvenlidir dört bir canımız. Güvenlidir dört bir canımız. Dış anam ya. Arkadaşlar, bundan sonra babam kalkarsa biz Roblox çekeceğiz. Hem de bir helikopterle. Uçacağım ben Mete'yle.
Tıfarik tasfa fisi fası fıs.
Fıs fıs mı? Fıs fıs ne ya? Vallahi da crewmate'im diye.
Bir dakika. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi. Bakayım. Oy. Isınmamış ama iyi. Güvenlidir dört canımız. Güvenlidir canımız. Al işte. Arkadaşlar virüs kapmış, özür dilerim. Bir dakika şunu. Geç imposter. Kırmızı düdük elimizde. Güvenlidir dört bir canımız. Güvenlidir bir canımız. Çık çık çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Bıcı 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 kış kış. Ne diyorum ya ben? Mete.
Ne?
Birisine oy ver.
Birisine.
He. Kesin bana verecek, ben bilmiyorum ama.
Sana ver.
Şerefsiz.
Ah.
Sen niye bana verdin?
Benim attı.
Ben çıkacağım.
Benim attı.
Nasıl?
Attı. Attı.
Ben impostor değilim. Ben impostor değilim.
Ben postum.
Aa, bu ne? Heh, görev. Benim görevim ne? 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 İki tane kalmıştı, onu da yaptım.
Abi oda oluşturuyorum, gel.
Kimiz mi oynayacağız?
15.
Ben yalancı içli köfte yapayım mı?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Niye?
İçli.
Tamam, o da içli köfte.
Hayır ben
Anne.
Onu şimdi yapamam. Yapsam o şişer. O şişiyor.
Ya şişsin bana ne?
Akşam zamanı oğlum, ben nasıl yapayım onu? Akşam yapacağım onu. Yapabilsem akşam yapacağım.
Abi şifre.
Mete koy hadi.
No.
Ne? Ne?
Şifre. Ya şifreye bakarak yap ya. Söyleyemeyeceğim. Şifre no. L M F.
Arkadaşlar bunu... Arkadaşlar alt tarafa bakmayın sakın. Yoksa yerim sizi. Böyle yapmışlar, ben ne yapayım? Biz ne yapak değil mi?
Hayır. Ben yaptım.
Ne? Lan bir impostor olayım, seni ne götüreceğim.
Ne oluyor? İnsan gibi yanında otur. Orada hoca şey yapıyor.
<laughs> Heh, evet.
Tepinme.
Yatıyor.
Aynısı. Aynısı, aynısı. Terbiyesizlik yapma bak dayak yersin ha. İn halının üstünü tepiniyorsun. İn.
Tepineyim mi? Mecaz anlamda mı gerçek mi? Gerçek.
Ben sana şimdi şey yaparım, mecaz anlamı görürsün.
<sighs> Oh be, sessizlik. Hala ses geliyor.
Hayır. Nerede sakın? Hayır, giremezsin. Bura kapalı. Ne oldu?
5 dakika rahat durun.
Mesut sen niye desin?
Yalancı şişi köfte yapayım mı akşam? Yalancı şişi köfte.
Ne?
Yalancı işte köfte.
Yalancı şişi köfte yapayım mı?
Evet.
He yap.
<laughs>
Ne diyorduk biz? Mesela biz ne diyorduk? Harekete geç, harekete geç, harekete geç, harekete geç, harekete geç. Mete çıktığına göre oyuncu bu kadardı. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.